Değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Bugün ben ne yapıyorum? <clears throat> Sulu köfte yapıyorum. Evet, tenceremi ocağa aldım. İçerisine biraz yağ koydum, sıvı yağ. Ondan sonra havuçları küp küp doğrayıp biraz kavurdum. 1-2 dakika. Ondan sonra salça koydum. Domates salçası, biber salçası. Evet. Biraz da tabii ki onlar kavruldu. Burada patateslerimi güzel soydum, yıkadım. Küp küp onları da doğradım. Şöyle tenceremin içine koyuyorum. Bismillah. Bereketli, lezzetli olsun. Burada da suyumuz kaynıyor. İçerisine su koyacağım. Tabii kavrulduktan sonra biraz kavrulsun. Diğer bir tarafta köftesini yoğuracağım. Daha hazırlamadım. Patatesi biraz pişecek. İnmesine 15-20 dakika kala köftelerini koyuyorum. Hep birlikte görelim. Evet, <clears throat> değerli takipçilerim, köftelerimi yaptım. Çok güzel oldu. Böyle patatesim pişiyor. Evet, şimdi tenceremizin içine köftelerimizi alma vakti gelmiştir. <coughs> Köftemin içerisine ne koydum hemen anlatayım. Bir tane büyük soğan rendeledim. 3 diş sarımsak rendeledim. Çok az pul biber koydum. Biraz kırmızı biber. Ondan sonra başka ne koydum? Pirinç koydum. Bu kadar. Güzelce yoğurdum. Yuvarladım. Böyle. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Tenceremizin içine alalım. Bir elimle telefonu tuttuğum için tabii ki zorlanıyorum biraz ama kızımı da uyuttum bu arada. Uyurken yemeklerimi yapayım dedim. Pilav pişireceğim. Akşama doğru <clears throat> sıcak olsun diye. Şöyle tutayım da bismillah, bismillah.
Burada yarım kilo kıyma var. <clears throat> Yarım kilodan biraz az, öyle söyleyeyim. Ondan sonra yarım kilo kıymadan köftelerimi saydım. 71 tane çıktı. 4 tane büyük patates doğradım. Dedim hep patates yemeyelim. <laughs> Köftesi biraz bol olsun. Bugün öyle olsun. Kızıma da yediririm bundan. Biraz yemek seçiyor. Evet. Buranın üzerine değerli takipçilerim, inmesine yakın <clears throat> biber de koyabilirsiniz. Sivri biber. Çok güzel, ay diyemedim de çok güzel oluyor. Böyle. Bakın. Harika oldu. Maşallah. Çok güzel oldu. Şifa olsun inşallah. <clears throat> Kızım uyuduğu için biraz sessiz konuşuyorum. Çok çabuk uyanıyor. Ve piştikten sonra üzerine kekik koyacağım. Evet, bu şekilde pişmeye bırakalım. Evet, <clears throat> değerli takipçilerim, sulu köftemiz pişti. Enfes oldu. <clears throat> Altını kapatıyorum. <clears throat> Evet. Şimdi üzerine biraz kekik koyuyorum böyle. Evet. Maşallah ezanımız okunuyor. Kaseme aldım biraz. Bunu üzerine şöyle koyayım.
Bakın değerli takipçilerim. Çok güzel oldu. Pişti. Böyle lokum gibi oldu. Söylediğim gibi kızım uyuduğu için yavaş konuşuyorum. Çünkü hemen uyanıyor. Köftemiz de güzel oldu. Böyle. Harika oldu. <coughs> Evet. Bir dahaki videoda buluşma dileğiyle. Hoşça kalın.